Sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, bu videomuzda da ürünleri alımını, ne zaman ürün almamız gerektiğini bunu sizlerle paylaşacağım. Ve bahçemizin ürünlerinden de yine videomuzda göstermiş olacağım. Biz e, böyle şöyle göstereyim. Bahçemizin belli kısımlarını pepino diktik. İlk defa bu sene bahçede e, tarım yaptık. Daha önceki videolarımızda kovalarda ya da saksılarda yetiştirmiştik. Ve gerçekten çok da verim aldık bahçede yetiştirirken. Mesela burada e, burada şöyle göstereyim. Bakın bir yandan artık hem böyle e, olmaya yaklaşmış hem de şöyle olanlar yavaş yavaş bunlar bakın hatta şuralardan da kök salmış, bu şekilde ilerliyorlar. Bir yandan hemen
Bu da bu ağacının şeysi. Şöyle
şuradan da alalım. Bakın toplamda kaç tane ürün vermiş. Vermeye de devam ediyor. Çiçekleniyor. E, meyveye oturmuş. Meyvesini büyütmeye çalışıyor. Burada yine tekrar bakın küçücük meyveye oturmuş. Aynı bu şekilde şöyle diğerlerini de göstereyim sizlerle. Paylaşayım. Bakın şurayı görüyorsunuz. Şöyle küçük küçük. Tabii ki hastalanıp kaybettiğimiz de oluyor arkadaşlar. Şuradan şöyle hastalanmış olanı da göstereyim. Bu bu şekilde kararıyor ve çürümeye başlıyor. Hemen şöyle bamyamızı şu tarafa koyayım. Burada ise ilk meyvelerimizden böyle avucumu dolduracak şekilde olgunlaşmış büyüklükte. Hemen yanında yine bakın burada yine aynı şekilde şurada üçlü olarak büyümüş pepinolarımız mevcut. Biraz daha ilerlediğimizde Yine devasa boyutta. Şöyle ikişerli, üçerli meyvelerimiz var. Bugün ilk hasadımızı gerçekleştireceğiz. İlk meyvemiz olgunlaşmış. Onu alacağız. Hemen sizlere kamerada gösteriyorum. Bakın bir yandan şöyle yeni meyveye oturmuş, meyvesini büyüten. Bu şekilde arkadaşlar devam edecek hasatlarımız. Bunları saksıdayken biz böyle e, Eylül sonu gibi falan ilk almaya başlıyorduk meyveyi. Bu sene daha erken oldu. Daha e, hızlı bir şekilde büyüdüler. Geçen sene hiç bu kadar büyüklüğe ulaşanımız olmamıştı. Bakın şöyle sararmaya başlamışlar. Gördüğünüz gibi ilk meyvemiz sararmaya başlamış. Tek bir sorunumuz oldu arkadaşlar burada. Böcekler içine girmeye başladı. Belli bir kısma kadar yeme durumları oldu. Onun dışında herhangi bir sorunumuz yok. Hatta ürünün büyüklüğünde çok fazla artış olduğunu gözlemledik. Şimdi biz bunu alacağız. İlk meyvemizin alımını gerçekleştiriyoruz.
Nefes getirseydim.
Makasla da bıçakla da alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi annemin avcunu doldurmuş durumda.
Bayağı büyük. Taşıyor avuç demek. İki avuçtan fazla.
Aynen.
Bu avuç dolusu budur. Bu büyük. Şimdi
Bu şekilde ilk meyvemizin hasatını gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bunu kovamıza koyup e, diğer burada da arkadaşlar bu olgunlaşmamış olan bunları da alalım. Videomuzun devamında da bunları nasıl olgunlaştırdığımızı göstereceğiz. Bakın. Şimdi hemen diğerine geçiyoruz.
bu da üçlü.
Bakın burada da üç tane olan. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da, ay şöyle alalım. Kıracaktık çünkü. Hop. Bir kilodan fazla arkadaşlar ürün. Anne beni bekle.
Beklemiyorum ama
Bir diğeri de. Buna komşumuz gördüğünde kaz yumurtası kadar var demişti. Gerçekten dediği kadar da var.
şimdi deve kuşu yaptım. <laughs>
<laughs> Şimdi diğerine geldik. Şurada.
Ben göremedim.
Bayağı böyle yaprakların altına da saklanıyorlar.
Aslında bunlar yukarı doğru büyüseydi daha iyi olurdu ama bizim zaman.
Çalı formunda da büyütebilirsiniz. Biz bu sene budamayı yaptık. Ama e, değneklerle yukarı doğru almadık arkadaşlar. Bunun için ilk olarak zamanımız olmadı. Çünkü bir düğün telaşımız vardı. O yüzden kendi kendine büyümeye başladı. Bu da bizi biraz korkutmuştu. Meyve alamayız ya da işte yeterli ürün alamayız diye, ama bu şekilde çalı formunda yayılarak büyüdüğünde de hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hatta bazı üreticileri gördüm. Onlar çalı formunda büyütüyorlar. Ee, çalı formunda olur mu olmaz mı diye biraz böyle ikilemde kalmıştım. Bu konuda
Seneye artık inşallah o şekilde büyütürüz.
hem bu şekilde hem bu şekilde yetiştirebiliriz.
Evet.
Bu şekilde ürün alabildiğimizi gördük. Gerekli imkanları sağlarsanız eminim sizin bahçenizde de yetişir arkadaşlar.
Saksıda da yetişir. Ama şeyde saksıda
Saksıda bu kadar verimli olmuyor. Onu belirtelim. Yani biz şu an mesela şöyle, ben saksıda hiç almadım. Ee, bahçede daha güzel yetişiyor ve benim asla geçen sene böyle olmamıştı. Bu şekilde yetişmemişti.
iki tane meyve vermişti herhalde.
Maksimum iki tane meyve aldığımız oldu.
Ama bugün üç tanesinden aldık biz.
Şuna bakın arkadaşlar.
Üç mü aldı? Bir, iki, üç.
üç, evet. üç tane, üç dört tane e, fideden bu kadar ürün almış olduk.
En az bir kilo var bir tanesi, belki fazladır.
Şu neredeyse bir kilodan fazla, şu üçlü. Şunlar bir kiloya denk gelir bence.
Ve çok büyükler. Ve hala meyve veriyor.
Bak.
Çiçek açıyor.
Evet, meyvelerini kesmiyorlar. Şimdi diğer karığımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım orada da meyve alabilecek miyiz? Bunu şu an taşıyamıyorum. Hemen diğer karığımıza doğru ilerliyoruz. Bu karığımızı diğerinden daha sonra dikmiştik. Bunlar da meyve vermeyecek gibiydi ama bunlar da meyveye oturdular.
Ama biraz daha büyüsün bunlar. Sonradan yaptığımız için bunlar daha
Alırken dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, şu gördüğünüz meyve kısmında morarmaların, böyle patlıcanın üzerindeki gibi morarmaların olması. Yoksa almayın. Evde olgunlaştırırken zorluk çekersiniz.
oradakileri gördün mü?
Bakın şöyle ikişerli ikişerli.
Büyümüşler.
Şu an burada meyveleri var.
Hepsinde de var. Bak.
Hepsinin var.
Bunlar sonradan oldu ama
Bakın.
hepsinde de var.
Ama bunlar tam olgunlaşmamışlar.
Bak aynı.
Bakın.
Bak bunlar daha tam değil. Daha küçükler.
Yine evet büyüyorlar. Şu ilerleyen kısımda da. Bakın. Hepsinde meyve var.
Burada da var, bunu da alalım.
Hemen annem diğer tarafta yine. Bakın.
Bunlar mor şeysini almışlar.
Demek istediğim bu arkadaşlar.
Çiftleri.
Mor çizgileri olgunlaşsın, olsun.
Bu da aynen öyle. Morarmış, mor renk almışlar bunlar da. Makas getirsin. Bir dahakine makasımız.
Makasla daha kolay oluyordu geçen senede. Bu sene bıçakla alalım dedik.
Yani göremiyorum. Bunlar da renklerini versinler. Daha bunların rengi yok. Bunlar daha yağmur yağdığından dolayı da çamur. Öyle. Şuna bakalım. Yok. Ay, yavaş. Bunlar.
Bakın bir gövdeden arkadaşlar kaç tane, şu sadece bir gövde burada var.
Burası, şurası. Bunlar bir tane.
Bakın.
Şunlar böyle hepsi bir tane.
Sadece bir gövdeden büyüyen.
Buradan.
Burada
Buradan bu tarafa gitmiş. Buradan bu tarafa gelmiş. Bu komple bir tane. Buradan bu tarafa gitmiş. Böyle.
bakın şuraya şöyle göstereyim. Kaç tane, neredeyse on on beş tane meyveye oturmuş. Hatta bakın iki tanesini de aldık. Bu ikisi de aynı bir kökten.
Yani uzunluğu bir metreyi, bir buçuk metreyi, bir metreyi geçmiyor. Bayağı
Sadece şuradan itibaren böyle bir buçuk metrekare falan diyebiliriz arkadaşlar.
bir tane. Aynen. Herhalde başka yok bir tane.
Şimdi bunları şöyle, bunları da buraya koyayım. Bunları nasıl olgunlaştırdığımı videomuzun devamında sizlere göstereceğim. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hadi gelin bunları olgunlaştıralım. Burada da hemen sizlere göstermek istediğimiz budama yaparken arkadaşlar biz buraya dikim işlemini gerçekleştirmiştik.
Evet.
Ee,
Kestiğimiz sürgünlerden aynı bu şekilde kestik. Bu darkene. Sonra buraya diktik bunları. Şu anda o da neredeyse meyve <laughs> vermeye başlayacak.
bakın.
Bunlar yeni fidelerimiz.
Fide çelikten üretiyor musunuz diye çok fazla soruyorsunuz.
Bunları size gösterelim. Önce göstermemiştim.
Nasıl yetiştirdiğimizi, yaptığımızı.
Aynen. Şu anda bunları çelik yaptık biz. Ve onlar da büyüyorlar. Seneye daha fazla yapacağız. Bunların hepsi çelik olur. Ee, şey olan bizim buralarımız, buraların kışı sert olur. Ama yine de biz muhafaza edip bunları çelik yapacağız. Ilık olan bölgelerimizde dışarıda da durabiliyor bunlar. Ama biz mecbur içeri almamız gerekiyor donmaması için. O yüzden bunlar da ben şey yaptık. Direkt hemen çelik yaptık. Onlar da oldular. Ve bunun gölgesinde büyüyorlar.
Onu da gösterelim istedik size.
Burada da bakın meyvelerimiz. Bu sadece burada bir sıra var. Burada da yine meyvelerimiz oturmuş durumda. Bakın. Bu şekilde. Pepinolarımı şöyle penceremin kenarına kağıtlarımı serdim arkadaşlar. Bu şekilde koyuyorum. Şöyle. Burası en çok güneş alan penceremiz. O yüzden buraya koyuyorum. Şöyle koyayım. Bu şekilde koyayım. Pencereyi de rahatça açalım. Yıkadım, biraz kurumuştu ama e, hala damlacıklar var. O yüzden şöyle bir kurusun. Bekleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar güneş alarak sararmasını, olgunlaşmasını sağlamış olacağım. Bu videomu umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Eğer pepino ile ilgili nasıl yetiştirdiğimi, nasıl e, büyüttüğümü, meyveye nasıl oturttuğumu merak ediyorsanız budama işlemlerini hepsi sizin için oynatma listesi şeklinde var. Bu videomuzla tanışıyorsak da lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Sizler için bitkiler, bitkiler üzerine e, videolar çekiyorum. Pepino hakkında sormak istediğiniz, e, sormak istediğiniz şeyleri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Yaklaşık dört gün oldu pepinoları pencerenin önüne koyalı. Şöyle göstereyim, bakın sararmalara. Şu an hava yağmurlu olduğu için birkaç gündür de yağmurlu ama güneş görmemesine rağmen sarardı. Şu an şöyle yakınlaştırınca ikisinin arasındaki farkı görüyorsunuzdur. Bakın. Evet, şöyle daha iyi oldu. Ee, şunlar da şöyle ön yüzleri biraz sararınca şöyle yeşil olan yerlerini ters çevirdim. Bakın. Yavaş yavaş bunlar da sararıyorlar. Şu büyük mesela arkası sararmıştı. Diğer tarafını çevirdim. Bu şekilde arkadaşlar pepinoları olgunlaştırabilirsiniz. Şunlar artık tam yeme kıvamına gelmiş durumda. Şöyle. Şu diğerleri de henüz olgunlaşmamış. Ama e, onlar da yaklaşık böyle bir haftaya kadar, bir hafta bile sürmez olgunlaşır. Bu şekilde Olgunlaştırmış olduk. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum bırakarak destek olmayı unutmayın. Eğer kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunursanız da çok sevinirim. Bizi bu şekilde daha fazla kişinin tanımasına yardımcı olursunuz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.